Arkadaşlar bugün sizlerle beraber herhangi bir sunucudayım.
Gel abi buyur.
Ve ilk defa sunucuya girdiğimi düşüneceksiniz. Sabah birkaç kere girdim.
Ya cenaze için bunu giyeyim dedim.
Ben bu sunucuya Sky Block'ta çalıştım.
Daha uygun sanki. İyi yapmışsın. Daha iyi olmuş.
Sizinle beraber ne mi yapacağız? Bolca kafayı yiyeceğiz.
Ne oldu? Neden bakıyorsun? Bir şey mi oldu?
O sırada siz. Ya bu ne diyor ya? Neyse ben buraya.
Kahvaltıda ayrılmadı. Yok canım, ben ne alakam olacağım o gari.
Çünkü sizinle en çok kafamı çıkardığım sinirden.
Polis muhabbetinde.
Sinirden ben oyuna gireceğim.
Ben de sizin gibi masada öğrendim işte. Bayağı da üzüldüm, şaşırdım yani.
Evet. Bu arada daha demin ektiğim tarla direkt büyüdü arkadaşlar.
Anladım. Burada çalışırken
Neden diye sormayın çünkü benim Skyblock'umda öyle bir şey var galiba.
daha iyi
İnsanlar hızlı gelişsin diye sunucuya yapılmış bir şey.
Senin annene takılmış yanlış hatırlamıyorsam.
Ben nereden çıkacağımı bilmiyorum. Evet.
Cenazeye gitmedik, genelde sinirlenmedim.
Belki bundan çıkabilirim.
Atalarımızın dediği gibi ya, ölünün arkasından konuşulmaz.
Close dedim. Çıkacağım.
Olan oldu. Şimdi arkasından da öfke beslemek manasız.
Main lobby. Lobby'ye gideceğim.
Hem babam çocukluktan beri ailemiz için çalışan herkes ailemizden sayılır.
Ve Lucky Block'a gideceğim. Evet. En kafayı yediğim
Son vazifemiz neyse onu yapacağız.
ve artık
Hadi.
biraz daha aynı şeyi yaşasaydım bir yerleri kırık dökeceğim oyuna gireceğim. Lucky Blocks. Şimdi diyeceksin ki şans blokları nasıl senin kafanı çıkarttıracak seviyede kızdırdı. Nerede? Takımla olabiliyorsunuz. Herkesle oluyorsunuz, tamam mı? İnsanlar benimle takım olmak istemiyor. Evet. Team solo, duellolar ve takımlar var. Ben bu teke giriyorum. İnsanlar arkadaş oluyor benimle. Ama sahte arkadaş oluyor. Ya bir girer misin artık? Sunucuya da lag girdi. Direkt başladı. He tamam. Takım olmak yasak diyor ama insanlar takım oluyor. Gelişmek için. İnsanlar birbirleriyle takas yapıyor çünkü. Karpuz. Hızlıca şunları tıklayarak alalım. O iyidir. Güzel. Bu ne ya? Git. Oo. Lütfen direkt dümdüz çıkma. Yes.
Görmüyor musun haberleri?
Tabi oyuncu etiketleri hala duruyor.
Kadın abileri peşinde değilmiş. Ayrı.
Ya yeter. Lav çıkma, boşuna çıkıyor. Sen senden bir umut bekliyorum.
Kendisi peşindeymiş.
Umarım senden güzel bir şey çıkar.
Bir söz vermiş çünkü o kadına.
Keskinlik ikili kılıç. İyi.
Evleneceklermiş.
Ta buradan nasıl koyuyorum bilmiyorum ben de.
Hayri çok aşıkmış, çok seviyormuş o beni.
Ve biraz taş eşya toplamam gerek.
Demek ki sözünü zamanında tutamadıysa ondan böyle bir şey yaptı herhalde.
Doğru. Kum düşüyor. Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki. Bu orlarla yapacağım mecbur yolumu.
Onu da kandırmış yazık. Beni kandırdığı gibi. Onu da kandırmış.
Yani neden bunlar eri emiş olmuyor diyeceksiniz.
Ben de yine kanmışım Elinur.
Çünkü şu an bu sunucu eski bir sunucu diyebiliyorum.
Her zaman kandığım gibi buna da kanmışım.
Çünkü daha bir on dokuz gelmeden önce bile bu sunucu vardı.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Ben,
Crafting and Building'de.
ben şu kafamda, şu halimle, şu yaşıma çok imrenmişim.
bir on dokuz
Vallahi bravo bana.
gelmeden önce bile e bile bu sunucu vardı yani. O yüzden eski bir sunucu sayılıyor.
O da sevmemiş beni.
Hop. Değiştirmeyeceğim. Bende daha iyisi var. Kırılınca değiştir.
Kaderim herhalde bu. O da sevmemiş beni. Ben şu hayatta kimseye kendimi sevdiremedim. Öyle yaptım olmadı, böyle yaptım olmadı.
Ya git. Artık git git git.
Hayatımı değiştirdim olmadı.
Oh.
Kimselere kendimi sevdiremedim.
Lan yanlışa bastım. Hayır. Kafayı yiyeceğim.
Kendimi suçlamayayım da kimi suçlayayım?
İşte dedim kafayı yedim.
Kimi suçlayayım?
Oyun diye.
Kim yaptı bunları? Ben yaptım. Kaderin suçu değilse benim suçum. Kimin suçu?
Bu arada experience kısmında gösteriyor bize ne kadar kaldı.
Benim bu cenazeye gitmem lazım. Ee,
Hem takımlaşma yüzünden
benim onu uğurlamam lazım. Bilmiyorum nasıl yapacağız?
hem tek kişilik olan anında kalktığını söylüyor bize.
Tamam ben seni orada uğurlarsan Rafet Bey falan biliyorum ama
Fire Sword. Yani ateş yakıyor. Bu kılıç.
da benim orada olmam lazım. Ona veda etmem lazım.
Orları kıralım.
Öyle ya da böyle.
Ya ben bu reklam... Sorun işte bu reklamlar. Belki birisiyle takım olacaksınız. Tam shift diyecekken bir anda reklam giriyor. Daha sonra adam size saldırıyor. Hey, beni görmüyor musun? Bak yol yapıyorum. Hey. He, tamam. Güzel arkadaş.
Ay, giren okul bak.
Ha sağ ol yardım ettiğin için. Bunu kıracağım. O aldı ya.
Zeyno.
Ama hile yaptın.
Zeynep. Gel.
Şüpheleniyorum biraz bundan. Sanki bana bir anda saldıracak. Ya ben de test etmeyin işte bir şeyleri.
Benim kızlarım benim canlarım. Benim kızlarım benim yoldaşlarım.
Kafayı yiyeceğim.
Hı? Siz annenizin yoldaşısınız değil mi oğlum?
Dedim en çok kafayı yediğim oyun diye.
Biz beraber ne dertler atlattık, neler başardık, ne yollardan geçtik.
İki tane aynı anda açtım.
Hiç hatırlıyorsunuz siz biz ilk memleketten kalktık geldik buralara.
Yine mi balta? Yine balta çıkıyormuş değil mi?
Hatırlıyorsunuz mu geceleri?
Slime. Asas.
Biz ne yaptık o gece?
Slime koyuyor.
Birbirimizin elini tuttuk.
Ya ne?
Daha da hiç bırakmadık.
Şunu al, şunu al, şunu al.
Yine öyle yapacağız ama.
Düşen şeyi almak istiyorum.
Yapacağız. Birbirimizin elini hiç de bırakmayacağız.
Boşluğa düşmesin.
Tamam. Artık baba yok. Allah onu yanına almış.
Ya hadi koy şunu.
Bizi bize bırakmış. Ama sizin babanız sizden ne isterdi biliyor musunuz kızım?
Ya çek şunu.
İsterdi ki kızları hep güçlü olsun, başarılı olsun.
Ya ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Hep başlarını dik olsun.
Tadına bak kılıcımın. Al.
Babalarının sözünü dinler.
Hop.
Çok başarılı olacak.
Dalga geçebilmek için yapıyorlar bunu tabi.
Başı dik olacak. Hep gülecek, hep güçlü olacak.
Yani dalgayı zaten geçebilirsin. Öldün. He öldün. He. He şimdi kim kime artistlik yapıyor?
Babaya son görevimizi yapalım.
Allah'ım ya. Bana sataşıyor. Yeter yeter. Abi. Ben o deliğin başlarım şimdi. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Hadi annem. Hadi gittik Cevdet. Hadi. Hadi gel. Gel. Hadi kızım.
Kafayı yiyeceğimi göreceksiniz dedim. Kalp asası. Bu ne işimize yarıyor? Bizi iyileştiriyor arkadaşlar. İstediğimiz kadar da kullanabiliyoruz neredeyse.
Alo Sedat Bey.
Altın balta düştü.
Ee, biz şimdi cenazeden çıktık, eve geçiyoruz.
Alet düştü.
Ne yaptın sen?
Alet edevat.
Taziye evine yemekleri gönderdin mi? Hallettin mi?
Chestplate düştü deri.
Hallettim Sedat Bey. Ben de şimdi Hayri'nin evine doğru geçiyorum. Siz hiç merak etmeyin. Her şeyi emrettiğiniz gibi eksiksiz.
Süt kovası düştü. Biri bana efekt atarsa işe yarar.
Ya estağfurullah, emir değil, ricaydı sadece.
Kılıç düştü keskinlik ikili.
Bak neye ihtiyaç olursa ara oteli hemen tedarik etsinler. Tamamdır Sedat Bey.
Bana ne düştü?
Ayrıca
İksir düştü ve Fireball.
Aldım Sedat Bey, yanımda götürüyorum.
Hmm.
Ee, götürüyorum da onlara pasta almak da nereden aklınıza geldi?
Bana sataşan birine karşı kullanabilirim. Çimen bloğu bir yerlere gitmemize yarar.
Cenazede gördüm kızı, perişan haldelerdi. Ben de böyle bir şey düşündüm işte.
İyidir.
Bilmiyorum, yani içim acıdı.
Ama şu kalp asası daha önemli.
En azından bir pasta alıp göndereyim dedim. Sen de ilet de hani belki mutlu eder.
Anladım Serhat Bey valla.
Neyse.
Tamamdır o zaman pasta işi bende, sizin hiç aklınız kalmasın Ha Tako.
Oha, son anda koydum. Az daha bir an çıkarken öleceğim sandım.
Tantana bitene kadar
Neyse.
bizzat her şey senin kontrolünde.
Ya Blaze mi?
Tamamdır Serhat Bey. Zaten dövme Hayri'yi ben de şimdi geçiyorum. Merak etmeyin, aklınız kalmasın. Tamam sağ ol, görüşürüz.
Yenileme ver bana. Çabuk. Al şunu.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim.
Ya yakma artık, yakma. Gününü gör. Aa, oyuncu çıktığı gibi reklam ne alaka?
Türkan. Ercan ne zamandır konuşmuyor? Allah abla dün babasını yerde gördü.
Ha, öldün.
Daha o sustu. Sonra bir yemek yedi.
Atmayın, atmayın. Ölüyorum zaten, atmayın.
Konserle biz de bir konuşmak istedik ama başaramadık.
Abi atmayın artık. Kim atıyorsa dursun artık.
Ağlasa rahatlayacak ha.
Ya yeter.
Ne yapıyor Nalan abla?
Dur dur. Al buradan da atamazsın.
Nalan da çok özledi tabii. Zaten konaktayken Hayri'yi herkes severdi. Allah mekanı cennet eylesin.
Güzel. İyi eşyalar çıktı.
Hayri çok severdi sizi abla. Biz köydeyken hep arar anlatırdı. Hayrını arasan mı böyle?
Değiştir. Şunu bas.
Birkaç saat daha çıkmazsa ararız.
Kum taşı.
Açıktan. Hayır.
Taş. Biri kazma çıkartmış ama bırakmış. Deri pantolon bir işe yaramaz.
Aha, Allah'ım bu saçları, kaşları, gözleri, bakışı.
Ok.
Yani tamam boyu biraz oksaladı ama tam da hayalimdeki gibi.
Hop.
Ya Rabbim dualarımı kabul ettin, sana binlerce şükür.
Buyurun kime baktınız? Kardeş.
Ateş boyutu var bunda.
Yazık çiziyorsunuz, ne baktınız?
İyi ki.
Aa, özür dilerim birine benzettim de ondan şey oldu hanımefendi.
Yine eşya. Ya ben ne kadar bal...
Aleykümselam. Kime geldiniz diyorum. Büyük indiriyorsunuz, yanlış geldiniz.
Yok yok.
Ama yok.
Ben tacir. Bizzat esnaftan dolayı.
Yeter. Ye- Kırmak istiyorum şu an bir şeyleri.
Taze gelişmeyi arkadaşlarla bizzat ben denetleyeceğim. O yüzden buralara kadar buyurayım.
Kusura kalmayın, önceden söyleseniz. Allah razı olsun, sağ olun.
Ben aradım eski hanımını.
Of, kafayı yiyeceğim. Bence bir kere daha tur oynayıp videonun sonuna gelelim çünkü çünkü bana ben birazdan telefonu kıracağım ve kanal gidecek.
Allah'ım senin hikmetin olmasa olmaz ama yani. Ne olacaktı ya? Kafayı yedim ya.
Kardeşim sen bana bir şey diyorsun.
Hayır, yok kardeş. Ben Evren'e bir mesaj yolladım da öyle.
Bak dur kime?
Oh.
Başınız sağ olsun diyorum. Sağ olsun. Evet, siz zahmet etmeyin, biz hemen yemeği organize edelim efendim.
Ortası delik mi?
Yani
Baby you be controlling.
böyle mi olacaktı ya? Böyle mi olacaktı yani?
Şarkı söylüyorum bu arada öyle arkadaşlar.
Lan hakikaten işte.
And she's
Şu pastaları, kızların pastalarını alayım ben.
can can but get me.
Vallahi yemek vakti geldi, elinizi çabuk tutun lütfen Özcan abi.
Not baby was changing life goes on.
Lütfen.
I'm on it. Like why have you
Hayırlı günler.
pieces changing life goes on and on and on and on and on and and on.
Hoş geldin Tayfun. Hoş bulduk. Olur bir kere tabii. Efendim sanıyorum ki Rafet Bey'in benim buraya geldiğimden haberi yok.
Yeah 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 yeah.
Bunları, yemekleri ve beni Serhat Bey yolladı.
Sedat gün geçtikçe beni hep şaşırtıyor. Vallahi Sedat Bey bir değişti, bir değişti.
Hey. Ya ne sak?
Hayır anne. Yani baksana.
Ben de sana olan.
Tüm şirketleri idare ediyor.
Al.
Bir de böyle şeyleri düşünüyor. Vallahi helal olsun. Allah razı olsun esaslı adammış.
Ee, bunları da Sedat Bey yolladı. Ee, iki kızınız varmış sanırım.
Video izlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Sedat Bey öyle söyledi, cenazede görmüş.
Görüşürüz.